Merhaba karantinada her gün spor yapmayı planlayıp yatan dostlar. Burada. Merhaba sınava nasıl gireceklerini bilmeden üniversite sınavına çalışan liseli gençler. Mevcut. Merhaba Netflix'te dizi izleyince bütün günün boş geçmediğini düşünenler. Merak etmeyin yalnız değilsiniz. Üniversite sınavına girecekseniz o ayrı. O zaman yalnızsınız. Benim öyle bir derdim yok. Size kolay gelsin. Protector'la ve Atiye ile fantastik şeyler deneyen Netflix, yeni Türk dizisi Aşk 101 ile hepimizi insan yapan duyguları bize hatırlatmaya çalışıyor ve bunu yaparken tamamen uydurma bir konudan saldırıya uğruyor. Aşk 101 nasıl bir dizi? Şu karakter eşcinsel mi? Hoşumuza gitmeyen şeyleri yasaklamalı mıyız? Hepsi bu videoda spoilersız bir şekilde konuşulacak. Neyi ne zaman konuştuğumda açıklamalar bölümünde yazıyor. Diziyi nasıl bu kadar hızlı izledin de çıktığı an eleştirisini koyuyorsunuz diyebilirsiniz. Aşk 101'i Netflix'in nazikçe yolladığı ön gösterim sayesinde geçen hafta izledim. Netflix'e videolara karışmadan bize ve sektöre bu imkanı sundukları için teşekkür ederim. Başlayabiliriz. Peki bu Aşk 101 projesi nereden çıktı? Protector kötü olmasına rağmen deli gibi izlenince Netflix ülkemize daha çok yatırım yapmaya karar verdi. Ve o güveni sağladık diyebilirim Netflix'e Türkiye pazarı ilişkileri açısından. Evet burada e, fark ettiler bizim potansiyelimizi ve bizim izleyici kitlemiz, kitlemizi sadece Türkiye için de söylemiyorum. Yurt dışındakileri de e, işte Güney Amerika, Middle East falan e, bunun farkına vardılar ve şu anda daha çok yatırımlar yapacaklarını düşünüyorum. Blue TV ve Puhu gibi platformlar yıllardır internet dizileri çıkarıyor olsa da yabancı ve büyük bir platform bir Türk dizisi çıkarınca insanlar hemen bunları izlemeye başladı. Saçmalama Hakan. Hadi senle geleyim. Saçmalama tabii ki ben geliyorum. Hayır. Saçmalama Hakan. Ben de geleyim sen. ben de geliyorum. Bir de Netflix harika reklamlar yaptığı için dizilere olan ilgi ona katlandı. Benim Blue TV tarzı Türk internet platformlarına bir tavsiyem var. Eğer ülkenizde popüler olmak istiyorsanız öncelikle şirketinizi Amerika'da kurun. Sonra da Amerika'dan Türkiye'ye gelen bir markaymış gibi davranın. Alın size 1 milyon dolarlık reklam stratejisi. Atiye Protector'dan sonra çoğu insanı mutlu eden bir dizi oldu. Atiye sen kimsin sen? Senaryosu çoğu bölümde aşırı tutarsız olduğu için arada karakterler beyinleri donmuş gibi hareketler yapsalar da diziyi kabul edip bağrımıza bastık. İnsanlar Netflix Türkiye'ye geldiğinde şirketin Türkiye'ye deli gibi para yatırıp Sherlock veya Inception benzeri şeyler yapacağını düşünüyordu. Ama unutmayın. Şu an Netflix Türkiye'de en çok izlenen şey Recep İvedik 6. Netflix Türk dizilerini kurtarmak için açılmış bir hayır kurumu değil. Esas amaçları üyelerini arttırıp para kazanmak. Bu yüzden şirketin Türk dizileriyle ilgili beklentilerimizi biraz düşürmemiz gerek. Zaten Türkiye'deki toplam internet dizisi sayısı Amerika'da bir günde çıkan internet dizisi kadar. Diziyi nasıl bulduğumdan bahsetmeden önce dünyanın en saçma olayından da bahsetmem gerekiyor. Dizi çıkmadan birkaç hafta önce 100 takipçili ve resmi olmayan bir hesap dizideki Osman isimli karakterin eşcinsel olduğu ile ilgili bir şey paylaştı. Nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde bu 100 takipçili hesabın tweeti bir anda çok popüler oldu. Sonra Adamol Netflix hashtagleri açıldı ve imza kampanyaları başlatıldı. Rütük başkanı bile biz Netflix'i uyardık tarzında garip açıklamalar yaptı. Öncelikle adam olma lafını umarım bir gün bırakırız ve insan olmak için bir gayret sarf ederiz. Erkek olmak bağırıp çağırıp sert olmak anlamına gelmiyor. İkinci anlamadığım şey bu olayın tamamen yalan olmasına rağmen aşırı büyütülmesi. Binlerce insanın dünyada ve ülkemizde birçok problem varken nasıl yalan bir habere bu kadar tepki verebildiğini anlamıyorum. Gerçeklerin hiç mi önemi yok? Üçüncüsü dizide eşcinsel bir karakter olsaydı bu nasıl bir problem olurdu anlamıyorum. Lütfen dizide karakterin adı Osman olacaktı ve Ramazan'ın ilk gününde çıkacaktı falan demeyin. Bunlar yalan. Dizide eşcinsel karakter yok ve başka bir isim olsaydı yine bir şekilde başka bir şeye bağlanırdı. Netflix insanların para vererek üye olduğu bir platform. Kullanmak insanların elinde. Bir kitabı satın alıp almamak gibi. Eğer sevmiyorsanız Netflix'e üye olmayabilirsiniz. Çocukların izleyeceğinden korkuyorsanız da bu ailelerin sorumluluğunda. Yine de kazara görebilirler diyorsanız o zaman internetimizi tamamen kapayalım. Yani birinin eşcinsel olması kendisi dışında kimseyi ilgilendirmiyor. Eşcinsellik kötüdür bakış açısını da anlamıyor. Filmlerde ve dizilerde insanların birini öldürüp üç eşli şekilde gezmeleri sıkıntı olmuyor ama bu mu oluyor? Neyse şimdi eleştireye geçelim. Bugünkü sen, bugünkü senle karşılaşsa ne söylerdin? Aşk 101 duyurulduğunda çoğu insan gibi olumsuz bir tepki vermedim. Yani 7-8 yaşında erkek çocuklar olur ya, öpüşme sahnesi çıkınca yüzünü buruşturur ve bu ne ya falan der. Bu diziye verilen tepkilerin çoğu o seviyedeydi. Evet, Türk televizyon dizileri lise aşkı konusunu fazla anlatıyor olabilir ama iyi bir fantastik dizi yapabilmek için önce aşk gibi temel konuları iyi anlatabilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca Breakfast Club ve Perks of Being a Wallflower gibi gençlerin birbirini bulma hikayesini anlatan filmler çok hoşuma gidiyor. Yalnız hisseden ergenlerin saçma yetişkin dünyasına adım atıp kendini bulmaya çalışmaları çok özel bir olay. 2010'dan sonra çıkmış en sevdiğim 10 gençlik filmini şu videoda bulabilirsiniz. Peki Aşk 101'in konusu ne? 90'larda geçen dizimiz çok ciddi öfke problemlerine sahip bu arkadaşı ya yani nereye koyarsan koy, çık lan önümden, bana ne? Yürü. Ya zaman ben bunu böyle <laughs> bırakıyorum. Can güvenliğimiz yok resmen. Her şeyi paraya çeviren ve okuldaki ineklere ödev yaptırma çetesi kurduran bu arkadaşı, alkol problemleri yaşayan bu arkadaşı, öğretmeniyle öpüşen ve başka olaylar çıkaran bu arkadaşı ne haber? ve baskıcı ailesi sebebiyle dersleri iyi olan bu arkadaşı anlatıyor. Bu yaramaz çocuklar okulda onları koruyan şu öğretmen sayesinde okuldan atılmıyorlar. Ancak bir gün öğretmenin ataması çıkıyor ve öğrenciler de atanmasın diye onu artist basketbol öğretmenine aşık edip evlendirmeye çalışıyor. Aşk 101'de bir sürü 90'lar nostaljisi var. Karakterlerimizi Taksim'de takılırken görmek eğlenceli. Gerçi Taksim 90'dan sonra bir hayli grileşti. Dizide de ağaçlı değil gri halini görüyoruz. Diziyi izlerken ilk düşündüğüm şey bu dizi bildiğimiz Türkiye ve dünya gerçekliğinde geçmiyor oldu. 5. dakikada bir öğrenci bilgi yarışmasında matarasını çıkarıp içki içiyor. Olur. de anlatabilirim. Farklı eğitmenler bir araya gelip bütün oluştururlar. Ve matara sebebiyle yangın çıkıyor. Okulda öğretmeniyle öpüşen kız daha sonra okulda hiç iğrenç erkekler tarafından rahatsız edilmiyor. Bunları ilk bölümün başında göstermeleri iyi oluyor. Çünkü buna göre beklentilerinizi dengeliyorsunuz. Peki genel olarak dizi nasıldı? Aşk 101 konusunda kafam biraz karışık. Dizi kağıt üstünde Netflix'in şu ana kadarki en düzgün senaryosuna ve hikaye anlatımına sahip. Bizim için Şampiyon filmini yöneten Ahmet Katıksız da iyi bir iş çıkarmış. Atiye her ne kadar beğenilse de aynı bölüm içinde karakterler akıl almayacak tutarsızlıkta hareketler yapıyordu. Bu dizi gerçekçi olmasa da en azından tutarlı bir senaryoya ve akıcı bir hikayeye sahip. Aşk 101'in ele aldığı gençlik sorunları iyi işlenmiş. Her karakterin enteresan bir geçmişi var ve oyuncular karakterlerini iyi canlandırmış. Özellikle dizinin son iki bölümünde hikaye beni mutlu etti. Lisede karşılaştığım sorunlarla tekrar karşılaşıyormuşum gibi hissettim. Ülkemizde çok düşünülmeyen ailelerin çocukları üzerindeki etkisi de iyi anlatılmış. Ancak oraya kadar olan süreç kolay değildi. Dizinin en büyük problemi aşk hikayesi. Aşk 101'deki çoğu aşk hikayesi zorlama. Özellikle tüm hikayenin öğrencilerin öğretmenlerini aşık etmeye çalışması üzerine kurulması bana harcanmış bir fırsat gibi geldi. 5 garip gencin arkadaş olması için illa öğretmenlerini aşık etmeye çalışmalarına gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu dizi, harika film Breakfast Club'dan oldukça ilham alıyor. Ancak maalesef hikayenin kalbine gençlik ruhu ve problemleriyle alakası olmayan bir şey koyuyor. Bu ikilinin sahnelerinin çoğu bir televizyon dizisinden alınmış gibiydi. Şu karakterin kadınların toplumdaki rolü ve insanların farklı olabilmesiyle ilgili güzel anları vardı. Ancak hikayenin klişe anları süre bakımından çok daha ağır basıyordu. Örneğin bir sahnede karakterler aynı eve 10 saniye arayla giriyorlardı. Herhalde kapının önünde sıraya girip aralarında eve yavaş yavaş girmeyi kararlaştırmışlar. Bu tür ayrıntılar çok önemli durmasa da biriktikçe insanı yoruyor doğrusu. Bu açıdan Netflix önceki dizilerinde olduğu gibi çok risk almak yerine herkesi mutlu etmeye çalışan bir dizi yapmış. Dizimiz mesajlarını doğrudan yüzümüze vurarak veriyor. Twitter'daki havalı film repliklerinin toplanıp üst üste 5 cümlede kullanıldığını düşünün. Bugünkü sen. Bugünkü senle karşılaşsan ne söylerdin? Dizinin ilk bölümlerinde çok şey oluyor ama bunların hepsi kağıt üstünde. Örneğin karakterlerin arkadaş olma süreci daha derin işlenebilirmiş. Dostlarımız bir anda öğretmenlerini aşık etmeye karar veriyor ve içip eğlenmeye başlıyorlar. Ancak hikaye bu bağ kurma anlarını çok hak etmiyor. Biz karakterleri tanımadan, doğru düzgün birbirleriyle konuşurken göremeden araya montaj sahneleri giriyor. En azından eğlendikleri anda birbirlerini tanımalarını görseydik. Ama hayır. Perks of Being a Wallflower'daki arabadan sarkışla şuradaki arabadan sarkış arasında dağlar kadar fark var. Dizinin karakterlerin derinlerine inmeyip yüzeysel kalması beni çok mutlu etmedi. Çoğu olay karakterlerin kişiliğinden dolayı değil, senarist o olayı kafasında planladığı için gerçekleşiyordu. Örneğin bir ara grup kavga edip dağılıyor ama aslında daha kavga edecek kadar arkadaş olduklarını bile görmedik. Ayrıca dizide bazı karakterlerin büyümüş hallerini de görüyoruz. Yetişkinlerin hikayesini tüm sezona yayıp aşırı derecede yavaş ilerletmişler. Herhalde ikinci sezonda buna daha çok değinecekler. Eğer klişe aşk hikayeleri sizi rahatsız etmeyecekse ve izlerken arada telefonunuza göz atmayı seviyorsanız bu diziyi rahatça sevebileceğinizi düşünüyorum. Atiye ve Protector'ı bitirdiyseniz bu diziyi sevmemek için bir sebep bulamıyorum. Bunlar olmadan da diziyi sevebilirsiniz. Zaten merak edip izlemeyi düşünüyorsanız kesinlikle izleyin. Ayrıca diziyi başka dizilere ve filmlere göre daha detaylı eleştirdiğimi düşünüyor olabilirsiniz. Bu doğru. Çünkü Türk dizilerine daha çok önem veriyor ve daha iyi olmalarını istiyorum. Şu ana kadar çıkan Protector ve Atiye ile ilgili düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Aşk 101'i izledikten sonra görüşlerinizi paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ben şimdi Aşk 101'in spoilerlı videosunu yazıp hoşuma giden ve gitmeyen sahneleri daha detaylı bir şekilde konuşmaya çalışacağım. Karantinada her gün spor yapmayı düşünen dostum. Hoşça kal. Sen de hoşçakal karantina da iyi hissetmeyen ama elindekilerle mutlu olmayı başaran kardeşim. Sen de hoşçakal şimdi bu kanala abone olup her videoyu izleyecek arkadaşım. Hoşça kal.